Hepinize selamlar kardeşlerim, sevgiler. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? Biz bomba gibiyiz.
Biz bombayız ya.
Özledim.
Ben de çok özledim. Üstelik dönerin de geldiğin için hoş geldin.
Arkadaşlar yine Serdar'la en pahalı
Gerçi senin kanalındayız ama benim şeydeyiz. Benim stüdyodayız.
ofisteyiz.
En pahalı dönerleri söyledik arkadaşlar bugün.
Aynen, Serdar'ın ofisinin bulunduğu yerde bulunan en pahalı dönerleri söyledik.
Maltepe civarlarında.
Bu sefer yorumlar yine gelecek kanka. Yine en güzel şeyleri eşileyemeyip başkalarıyla gömen diye.
Öyle abi.
Ama şimdi hanımla denk gelmiyor yani, şey olmuyor. Ama başkanla en yüksek puanları yedik. En yüksek puan restoran falan hepsini seninle gömdük.
Tabii tabii. Evde ne yiyeceğim? Fasulye, karnabahar.
Onu da çok yüksek puanla eşim yapar ama.
Tabii tabii benimki de.
Buradan hanıma da yalakalık yaptık arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi çevremizde bulunan yemek sepetinden en pahalı dönerleri söyledik. Ve diyeceğiz ki lan buna bu para verilir mi? 90 liralar, 100 liralar falan.
Döner nasıl pahalı olmuş, nasıl pahalı olmuş.
Arkadaş sorma ya. Bak elime atıyorum bakmadan bir tanesini getirdim.
Demirci döner.
Demirci değil mi?
40 demirci.
Demirci. Tarihi demirci. Bu arada paketlemeden mesela beni aldı.
Evet, düzgün. Bir derli toplu.
Paketleme derli toplu böyle güzel.
Zımbalanmış. Şey olmuş.
Bilerek de tabakları koymadık ki nasıl geliyor falan hepsini görelim diye.
Evet evet, görelim yani.
Fiyatını da söyleyelim hemen.
Söyleyelim.
42 TL fiyatı var.
Bir porsiyon döner değil mi bu?
Bir porsiyon.
16 liraydı be.
Ha?
16 liraydı be.
Sene 90. Yok hiç ne 90 ha.
Yok be abi. 3-5 sene önce.
3-5 yıl önce bile değil başkan. Oralara gireceğiz.
En kral dönercide porsiyon döner 16-18 liraydı. Ama dönercilerin kabahati diye söylemiyorum bunu.
Böyle bir... Kesinlikle. Bu arada bunların pahalı olma.
Kimsenin kabahati değil yani.
Kimsenin kabahati. Hayat pahalılığı böyle yükseliyor yani.
Kendi kendine yükseliyor yani. Ha.
Anladın mı?
Abi yeşillere meşillere ben karşıyım.
Karşı mısın?
Ya yiyeceksen tabii.
Böyle bir yeşillik gelmiş. Şöyle turşu var ama turşuyu ben okeyim.
Hıçkırık tutuyor ya beni onları yiyince.
Vallahi mı?
Ya yarım saat hıçkırıyorum.
Bende hiçbir şey tutmuyor. Evet bak şu lavaş okey.
Evet, güzel. Güzel örtülmüş. Lavaş güzel.
Şöyle lavaşını da kaldırayım.
Lavaş kiri.
Elinin kiriyle.
Ben yiyeyim, benim masam o yüzden şey değil yani.
Evet siyanürlü.
Üzerinde her şey olabilir ama benim masam yani.
Çok güzel bak ev patatesi böyle şeyli 10 numara.
Bakayım.
Biz yine patatese düştük yine.
Güzel.
Çok iyi değil mi patates olayı ya?
Güzel. Güzel.
Zaten iyi dönercilerde patates hep böyle geliyor. Ama tuz falan koymamışlar herhalde değil mi pakete?
Patatesli tuz yok. Ya var da.
Yok. Var da yok. Şimdi başkan lavaş istiyor musun?
İstiyorum.
Sarmalı. Bu videoyu çekeceğimiz diye yine yemedin değil mi?
Aynen. Vallahi yemedim. İnan bana yemedim.
Değil mi?
Hatta demin arkadaşlara söyledim. Dedim ki çok açım ama Fırat gelecek, döner yiyeceğiz. O yüzden yemiyorum dedim.
Onun için şöyle parça parça, ben de bilerek zaten çok tok başlamıyorum. Biraz aç başlıyorum.
Abi ki hakkını verelim değil mi?
Aynen öyle. Yufka çok güzel kokuyor bu arada. <laughs> Özlemişim seni başkana. Vallahi ya.
Eyvallah, ben seni özledim.
Ayran söylemeyi unuttum ya.
Ayran oymuş, iyiymiş. Ama güzel.
Akıyor.
Güzel.
Bazı dönerler çok lezzetli oluyor ama kayış gibi oluyor.
Evet.
Yenmiyor. Bu öyle değil. Bu yeniyor abi.
Bu öyle değil. Zaten ben arkadaşlar dönerde şu parça parça eti seviyorum. Bursa İskender videosunu çektiğimde Serdar oradaki etler yaprak yaprak böyle.
A4 değil mi böyle?
Evet böyle geldi. Hani ama en iyilerinde de öyle geldi. Ben ne kadar oradaki etler de iyi olsa bence hakiki et bu şekilde olmalı arkadaşlar. Diğer dönerlerde de kriterlerimden biri bu olacak yani benim.
Bir şey itiraf etmek istiyorum. Döner çok güzel bir şey değil mi ya?
Döner, hamburger.
Döner, Adana ve iyi hamburger. Bu üçünü ben tek geçerim.
Ben iyi pizzayı da çok severim.
Ya pizzaya ben o kadar yükselemiyorum. Yani iyisi okey, güzel oluyor ama ben bunlara şeyim yani.
Ben de.
Üçüyle yaşarım. Çok uzun yaşamam büyük ihtimalle ama yaşarım.
Ben de dördü.
<laughs>
Aslında orantılı yersek yaşarız bence ya başkan.
Düzgün yersen ama yani.
Değil mi?
Ama insan gibi yemeyeceğim kesin.
Geçen hastalandım. Yedik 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 bu kadar arkadaşlar. Gece doktora gittim. Bağırsaklardan, mideden garip sesler geliyor falan, çok kötüyüm.
Oh.
Ondan sonra doktora girdim işte, bekliyorum. Çünkü gecenin bir körü yukarıdaydı. Yerine geldi doktor. Doktor bey de hafif böyle benim gibi balık etli. Ha, ben hafif balık etli değilim ama doktor bey <laughs> hafif balık etli.
Balık
Sobutay, Sobutay. Aa dedi. Ne yedin dedi Sobutay dedi böyle. Ne yedin dedi.
<laughs>
İzliyor musunuz ya dedim. O tabii canım dedi ya, belli olmuyor mu? Ben de yemeği seviyorum. Dedi ne o?
Bir de bize atıyorlar ya böyle.
Evet abi.
Abi sen kendin boğazına düşkünsün bizi. Ben geçen şurada fırıncı arkadaşa denk geldim.
Evet kral.
Abi çok izliyoruz belli oluyor mu diyor.
Ya kral.
Şimdi abi yani
Yani sonradan <laughs> en sonuncusuna gelelim. Serum falan iğne yedim bu arada hani bayağı. Ondan sonra şey dedi. En azından 2 gün de olsa dinlendir dedi şu bağırsakları. 2 gün dedi ya. 2 gün dedi. Bir gün.
dinlendi mi?
Bir gün.
İyi, bir gün bir gün dinlenmişsin yine.
Bir gün. <laughs> O da diyor ki tantuni falan da yedim de geçen.
Bir parça daha alalım mı?
Bu arada buna 42 lira.
Artık yapacak bir şey yok. Normal okey yani.
Okeysin değil mi?
Okey okey lezzetli.
Ben de okeyim. Gerçekten arkadaşlar lezzetliydi. Ellerine de sağlık yapanların. O zaman diğerini hemen şey yapayım mı?
Geçelim abi.
Şöyle bunları da koyayım. Bunlara zaten devam edilir.
Bunların hepsini birleştirin.
Oo, o vururuz ha. Nasıl vururuz hem de.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Hem de nasıl vururuz.
Oo, ben çok severim kendilerini.
Harbi mi?
Evet evet.
Sende iyi bir intiba bıraktı o zaman.
Evet, ben de iyi bir intibaları var intibanın. Benim evime de yakın. Söylerim yani.
Kanka 240 gram 90 TL.
240 gram.
90 TL söylemiş oluyoruz.
Ama kıymanın kilosu 90 lira yani şu an.
Oldu mu lan 90 lira?
Oldu. Oldu. Böyle bir güzel bir kıyma alırsan 90 lira var.
Etme ya Serdar. Etme ya.
Daha ucuzları da var da.
Bu arada burada fazla bir ikram görüyorum ben.
Evet evet, sen 240 gram söylediğin için ben intibanın bu şeylerini severim mesela sos.
Bir şey söyleyeceğim.
Yağlı limonlu.
Bence bunu normalinde de böyle. Ya hep böyle böyle.
Tabii normalde de bir porsiyon da söylesen böyle geliyor.
Bu hep böyle.
Ama şimdi duble olduğu için döner duble duble gelmiş.
Duble duble. Duble duble geldi.
Ama bak çoban salata ben severim abi.
Yine burada da bizi şöyle bir lavaş karşılıyor. Yine böyle bir yufka lavaş.
Koyuyorum buna biraz sos.
Koy kardeşim. Şöyle de bir.
Koyamıyorum ya.
Ha bak burada yanda pilav var.
Pilav önemli bir detay ya.
Bak pilav önemli bir detaylardan bir tanesi.
Evet. Pilav koy ya. Pilav herkes koymalı ben. Ne maliyeti de var da yani.
Bir şey yok ya, var da yok.
Çok da değil yani.
Var da yok.
Ben bunu delemedim. Neyse.
Yönetmenim diyor ki bana da göster diyor. Bana da göster diyor.
Bizden mi? Canımı çekti. Ha dur orada şey lavaş vardı.
Can mı? Evet göstereceğim. Şöyle 90 liralık döner arkadaşlar.
Uf.
90 TL'lik döner.
90 lira ya.
Serdar çok özür dilerim de.
Onu sen al abi.
Zaten yarım kilosunu aldım sanırım.
Ben şöyle pilavlıyla gömeceğim. Ben itiban patatesini de seviyorum ya. Bak şöyle göstereyim. İri iri.
Bu da ev patatesi.
Bak bu A4. Yani büyüklüğü o.
Yani büyüklüğü A4 ama bu da yine parça parça. Yani parçalanabilir. O benim dediğim daha düz. Daha düz. Yani daha kağıt gibi.
Ağaç kabuğu gibi değil mi böyle?
Evet abi. Evet benim dediğim öyle. Ama bunda gerçekten ben ilk defa yedim bunu da.
Bak güzel.
Harbiden güzel.
İyi bir intiba bıraktı yani.
İyi bir intiba bıraktı kardeşim. Şöyle bir.
Pilavı da var.
Ha pilav okey. Şöyle bir de sade yesek ya. Lavaş diyoruz da şöyle bir sade bakalım.
Bir de intiba birçok yerde var. Şey biliyorum, yani şubeleri de olan bir yer yine de iyi yani. Normalde hani şube arttıkça şey olur ya.
Evet şimdi tam onu söylüyordum. Yani şubeyle
Bozmuyor, bozulmuyor yani kalite. Kavacık'ta da yesen böyle, burada da yesen böyle.
harbiden şaka dedik, intiba mintiba bırakıyor mu dedik. Ben de iyi bir intiba bıraktı gerçekten. Harbiden de şeymiş yani.
Lezzetli değil mi?
Güzel bir lezzeti varmış. Bu arada bununla bunu karıştırdığında çoban salata oluyor bence.
Öyle mi diyor?
Evet soğanla bunu biraz maydanoz, zeytinyağı koyduğunda bence çoban salata oluyor.
Doğrudur. Benim için bu kadar çoban salata olur ya.
Dönerde soğanı sever misin? Dönerde. Dönerin içinde soğanı sever misin başkan?
Yani içinde sevmem.
Sevmiyor musun?
Yok. Zaten koymuyorlar içinde normalde.
Ben tavuk dönerde de, et dönerde de dürüm ya da şey yiyorsam soğan kesinlikle olmalı kanka.
Ben balık da seviyorum soğanlı. Onun dışında çok fazla soğanlı şeyim yok zaten.
Harbi mi? Yok ben hatta sevenler varsa yorumlara belirtsin. Soğanlı soğansız siz sever misiniz böyle dürüm yediniz, tombikte yediniz. Acaba siz o şekilde kanka çok yapayım mı?
Deneyeceğim soğanlı. Yapsana.
Hemen. Ya bir denemen lazım ya.
Şunu açaydım iyiydi ya. Şimdi bunu...
Aç kardeşim. Bak.
Abi şuradan hızarı versene ya. Çok, çok yapma, çok yapma. Küçük yap. Öbürlerini de yiyelim.
Küçük ya tamam ya. Yersin ya başkan şu ne yapacak sana kurban olayım ya. Bak bir şöyle. Ona gerek yoktu. Elime döktü ya. Elime döktü ya. Melih'le takıla takıla kardeşim yıllarca değil mi?
Vallahi ya, vallahi.
Hepimizde bir sakarlık kaldı. Laf atmadan da duramam.
Vallahi. Okey. Ayran olaydı iyiydi ya. Bir ayran söyleyeyim mi?
Ben niye ayran söylemedim o kadar?
Bir ayran söyleyeyim ya.
Söylesene bir ayran kanka. Bir ayran içelim ya.
Güzel, güzel.
Akmıyor mu soğanla?
Akıyor. Daha güzel akıyor.
Değil mi?
Çıtır çıtır.
Soğanla deneyin. Harbiden böyle güzel bir soğanla 10 numara oluyor. O zaman hemen diğer döneri dolu yol alıyorum ben.
Alalım abi.
Haydi. Ayranımız yok dedik. Başkan damacanayla ayran getirdi arkadaşlar.
Evet, çünkü Çeşme'ye tahterevanla gideceğiz.
Gerçekten.
Ayransız olmaz.
Kesinlikle öyle. Gerçekten içinde yüzelim bence.
Nasıl bardaklarım?
Millet süt banyosu yapar. Biz de ayran banyosu yapıyoruz.
Ben anca abi kesiyor. Güzel mi?
2021 Maltepe.
<laughs> Açalım açalım.
Evet, poşet normal poşet.
Normal bildiğim poşet abi. Pazar poşeti.
Aynen. Son durak yerimizin adı.
Ya son durak bayağı yağlı bir şeyler göndermiş.
45. Oo, bir dakika şimdi şöyle
Oo, işte bu fark yaratır ama bak şimdi.
bir şeyler göndermiş.
Bunu ben ayrıca yemek istiyorum. Dur.
Öyle mi diyorsun?
Sen yavaş yiyeceğim bak.
Lavaş lavaş ye.
Sert ama biraz.
He?
Biraz sert. O acı.
Şöyle de dönerimiz var. 45 TL.
Az değil.
Hani şey bir fiyat. 42 TL'ye böyle şey poşetliler falan vardı.
Abi bence ucuz değil.
Şatafatlı.
Yani normal ucuz değil.
Ucuz değil.
Bakalım tadı nasıl.
Patates hazır patates. Yani dilimlenmiş normal patates değil.
Dönerci patatesi değil.
Heh, ama et parça parça. Şimdi etten
Ama bakacağız. Beni mutlu etmedi pek.
ben de etmedi. Yani
Deminkiler gibi döner döner değil yani.
o parça parçalık var size bahsettiğim hani böyle şey dönerin o parçalığı var ama 45 lira eder mi? Bence etmez.
Yok abi şimdi deminkilerin yanında bu bir iki gömlek, yani bir gömlek en azından daha şeyde yani.
Evet. Evet. Kötü değil de tad olarak diğerleri biraz daha deminkiler çok iyiydi.
Tat olarak. Ya deminkiler çok iyiydi belki. Bayağı lezzetliler çünkü bence.
Yani bu da tabii ki yenilebilecek bir döner. Gördüğünüz gibi yiyoruz zaten ama of, harbiden yedik ya.
Çok daha kötülerini yedik.
Yani gerçekten hani çiğ halde koyunu danaya hatırlıyorum ekmeğin içinde ya, lavaşın içinde. Ama burada maalesef 45 TL'lik bir performans göremedim ben.
Evet evet, öyle çok iyi bir dönerci döneri değil yani.
Değil. Çok iyi bir dönerci döneri değil. O zaman şöyle bir...
Ağzımızın tadı.
Tamam, aynı espri bir daha yapmayacağım. Seviyorum ama bu bokunu çıkartma olayını ya başkan. Bir espri tutuyor ya böyle ardı arkasına.
Evet evet. 98 Eker.
<laughs> Eker mi Sütaş mı?
Bursa. Bursa.
<laughs> Yok, Sütaş mıydı bu? Eker miydi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sütaşmış.
<laughs> Ya yemin ederim şu adamla bomboş geyik yapmayı özlemişim ya.
Yok. Sütaş Sütaş.
Kaç ay oldu kanka?
Ne kadar oldu? 2-3 ay falan oldu ya.
Keldaşım gel kafayı tokuştur. 2-3 ay oldu mu?
2-3 ay oldu.
Oldu değil mi?
Oldu.
O zaman diğeri geliyor.
Daha iyi bir döner gelsin.
Gelsin mi? Haydi gelsin.
Gelsin lütfen gelsin. Buraya daha iyi bir dönerin gelmesi lazım abi.
Daha iyi döner mi istiyorsun?
Daha iyi bir döner istiyorum.
İşte geliyor Celal Harekat.
Celal.
İşte geliyor Celal Harekat.
Ha, komşum diye söylemiyorum, iyi. Celal'in döneri. Ben yiyorum.
Değil mi? Ha, bu başkasının.
Ne kadar geldi?
Biz ne kadar verdik buna? Hemen kontrol edeyim mi?
Bak düğümü 10 numara. Açılabilen düğüm.
Bir dakika.
<laughs>
Aa, yönetmenimize tombik söylemiştik.
Aa evet, senin tombik geldi.
Gel al. Gel al yönetmenim, tombiğini al gel.
O tombik de yani böyle bir 750 gram var yani değil mi?
Tombiğini al. Ya <laughs> sen onu mu getirsen acaba bize?
Tombik yani.
Fix burada Celal'in. Celal'den daha önce ben yemiştim, bunu belirtmek isterim. Bu arada bir gelecek o döner bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık uzun bir süredir şu an yemek sepetiyle bir yandan da iletişim ediyoruz. Ben kısa sürede size test edecektim.
Yazışıyoruz bir yandan.
Yani size teşekkür ederim yardımınız için. Teşekkürler. Burada da şeyimiz var.
Salatası.
Bir porsiyon dönerimiz var.
Oo, tırnak pidesi gelmiş.
Ha, burada tırnak pide olayı falan da vardı.
Tırnak pide detayı. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım.
Şimdi fiyatını hemen söylüyorum size. Siparişlerime girelim.
Evet, şunu da açalım.
Oo, kundaklamışlar döneri. Güzel. Evet, açıyorum abi.
Aç. 48,5 lira fiyatı var.
İyi.
Böyle lavaş altı.
Abi 48,5'ta çok yani, çok derken yani çok ya.
Çok. Ama bak burada bu arada tuz var.
Düşün bak, iki kişi gitsen 7'nin ikisi.
İki kişi gitsen yüzlüksün. İçeceğini falan 150.
Çok rahat. Tatlı matlı dedin 150.
Başkan her şey çok pahalandı bro.
Evet yani inanılmaz inanılmaz yani.
Her şey yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Her şey çok pahalı. Burada bu arada tuz detayını göstermek istedim. Tuzları var.
Yemeğin yanına tuz gönderirsin ama ya. Herkes göndermiyor, enteresan.
Evet. Şöyle mi? Yine patates aynen.
Patates güzel abi.
Patates iyiydi. Şuradan ben etini yiyorum arkadaşlar.
Ben direkt elimle alacağım abi.
İyi abi. Yani gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Tadı var. Döner tadı var yani.
Ama ilk ikisi hala bir zirve bizde arkadaşlar. Yani İntivayla neydi?
İlk ikisi çok daha lezzetliydi.
Demirci döner.
Bayağı iyiydi.
Gerçekten şeydi yani fiyat performans açısından şu an bayağı şey gidiyorlar.
İntiba 42 miydi?
42 idi. Ben bir de lavaşla
Yok. Hayır, onu duble söylemiştik. O 90 ama 45'e geliyor.
90. Evet.
İyiydi yani. Bir de lavaşla ben deneyeceğim şöyle.
Bu arada Celal'den tüketiyoruz zaten.
Ben abi çok hemen yan dükkan olduğu için <laughs> yiyorum zaten Celal'den de.
Aynen. Yani
Ben Demir'e falan da söylüyorum yani.
hı.
Güveniyorum da yani.
Ya sanki yeşillik de mi gönderiyorlardı?
Tabii tabii göndermişler.
Göndermişler.
Burada salataları var.
Göndermişler. Göndermişler. Şundan da alalım. Arkadaşlar bence 48,5 lira tırnak içinde pahalı. İyi mi döner? İyi.
İyi, gramajı falan da bence yani.
Evet.
Döner var yani içinde.
Yani yanındaki bence gönderdikleri lezzetler falan filan her şey okey. Yani sipariş edilebilir bir şekilde göndermişler. Fazladan ekmeğini, işte lavaşını, pidesini, her şeyini göndermişler. Dediğimiz gibi şu an ilk ikisi önde gidiyor baya. Hani tuz eksik.
Biraz daha tuz istiyormuş sanki.
Bu dönerde tuz eksik.
Döner tuzlu tuzlu olur ya. Bu o kadar tuzlu değil.
Sen buna verir miydin yani? Şey veriyoruz zaten.
Veriyorum ben zaten.
Gerçi veriyoruz biz.
Veriyorum.
Saçma bir soru oldu. Veriyoruz zaten. Ama patateslerine ben daha böyle bir yükseliyorum ha. Ben bunun patatesini çok seviyorum.
Patatesleri bayağı iyi. Bir de direkt restoranda yiyince daha da güzel oluyor.
Patatesleri çok iyi ya. Ha, hemen böyle lap lap getiriyorlar.
Ayranları da iyi orada.
Evet.
Açık ayranları beğeniyorum ben.
O zaman söyle patates ve ayran mısınız? <laughs> Öyle bir söyledik ki dönercide. Ama bu çok önemli değil mi kanka?
Önemli abi, bir yere gittiğinde ya ben şu tamam market ayranları bir şekilde içiyorsun ama ayran gibi ayran başka bir şey yani.
Evet. Evet abi yani bir dönercinin, bir restoranın en önemli şeylerinden biri benim dikkat ettiğim yanında getirdiği yan ürünlerin kalitesi ve güzelliği abi.
Tatlı.
Tatlısı.
Mesela kasap döner var ya şeyde.
Evet aynen.
Oranın tatlıları falan. Ben çift seyirli o.
Şey diyorsun sen değil mi bizim modadakini? Ha çift seri. Ha.
Modada.
Modadaki ha. Ben de çift S'liyi seviyorum.
Ben onların hem döneri güzel hem şeyleri güzeldi.
Oğuzhan Bey de sahibi selamlar olsun. Kanki
Güzel yani. Ben kabak tatlıları, mabak tatlıları bayağı beğenirim yani.
gayet iyi. Bayağı güzel. Evet yani burada bunu da tüketebilirsiniz ama dediğimiz gibi fiyat performans açısından sevgili kardeşlerim bizim için hala şu an ilk iki zaten o eğer böyle giderse o ilk ikiden hangisini seçeceğim onu düşünüyorum o pahalılardan.
Evet evet. Onu geri dönüp bir daha yiyerik.
Yiyelim zaten kenarda olabilir dediğin gibi. Öyle beğendiklerimizi koyalım.
Evet.
Kararsız kaldıklarımızı.
Oturalım yiyelim abi.
Tekrardan oturalım yiyelim şey yapalım. Evet bitti mi daha bitmedi daha.
Sırada kim? Sırada biri daha var şu anda galiba.
Var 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 var.
Biri daha var. Biri de daha gelecek.
Yolda 652 saattir. <laughs> Danayı daha yeni kesmişler.
Evet.
Sırada kim var?
Geliyor.
Kim geliyor? Kim geliyor?
Sırada Karacabey.
Karacabey.
Yalnız kahvaltı Adana böreği falan filan da yazıyor. Enteresan. Heh. O.
Demek her şey var.
Vurucu süs biberi kanka bu.
Vurucular mı geldi?
<laughs> Bu vurucu süs biberi.
Evet, burada böyle bir havuçlu lahanalı bir salata var.
Evet, ben şu süs biberini açmam. O biraz işin tadını kaçırıyor. He, bunu da ayrıca böyle sarmışlar her ihtimale karşı. Bunun fiyatını üstüne koymuşlar mı kağıt? Bakar söyleriz şimdi.
Yaklaşık 40-45 lira bakayım.
Gramajı var bunun ya.
Hem diyorsun.
Bu fazla olabilir kanka. Ne oldu?
Kadayıfın üstünde gelmiş.
<laughs>
<laughs> Ya da kadayıfın üstüne koymuşlar.
Neydi bu dönercimizin adı?
Karacabey.
Karacabey dönerdi. Karacabey dönere bakıyoruz. 43 lira.
Yemeden önce elini temizlemen için.
43 lira.
Çünkü kadayıf da geldiği için.
<laughs>
<laughs> Ama var hakikaten, şimdi şey yapmayayım. Elimi bir açamadım ya da.
Oğlum bunu sen açamadın. Bir hanımefendi falan ya da bir çocuk sipariş verseydi açabilirler miydi?
Bence onlar daha iyi açabilirler ya. Ben bugün beceriksiz günümdeyim galiba. Şey yapıyorlar ya yeni, onu gördün mü hiç TikTok'ta?
Olabilir.
Bunların üzerine böyle asetonla siliyorlar.
Ha gördüm.
Altından başka şey sucuk şeyi çıkıyor.
<laughs> Gördüm.
Sucuk kutusu, bin sucuk kutusu çıkıyor.
Gördüm. Gördüm onu.
Korkunç ya.
Şimdi dönerimiz bu şekilde. Yine iştah açıcı bir döner gibi görünüyor.
İştah açıcı görünüyor, evet.
Patatesimiz yine, buyur patates canavarı. Patatesimiz de yine ev patatesi kıvamında.
Güzel, güzel.
Lavaşımız da sanki lavaş az gibi. Gerçi diğerleri mi çok şey yapmıyor?
Yani böyle
Gerçi niye şimdi ben lavaşsız yiyeceğim ya?
ben de lavaş yiyeceğim çünkü bak bu güzel.
Ha bu ah iyi.
Bu güzel, bu güzel. Biraz soğumuş.
O normal.
O yüzden bir şey var ama sıcakken daha da güzel demek.
Onun için ben şöyle bir başı da şey yapmak istiyorum. Desteklemek istiyorum bununla. Şöyle. Dürümle nasıl gidiyor? Bu da çok önemli.
Bunun terbiyesinde biber falan da kullanılıyor. Böyle bir yeşil biber tadı aldım. Değil mi?
Doğru söylüyorsun. Yalnız başkan, sen
Hı hı. Yiye yiye olduk işte. <laughs>
Başkanla Gurme Makinesi diye bir kitap.
Yaparım abi ben. Nerede döner ye?
Vallahi.
Nerede yeme? En güzel donatçılar.
Hepsi sende.
Eklerciler.
Bir şey diyeceğim. Güzelmiş bu da.
Bu güzel abi. Bayağı döner.
Karacabey de iyiymiş arkadaşlar. 42 lira fiyatı var.
Buradan.
Zaten bant şunu görmüş olduk abi. 40 yani 40'tan başlıyor. 40-50 arasında bir banttan başlıyor. Porsiyonu biraz fazlalaştırdığınızda 80'e 90'a gidiyor.
1,5 yaparsan zaten 60 lira yapıyor.
Bu arada 25 liraya falan gördüm ha döner.
Var 20 var da.
Ama bize en pahalısı yani gerçekten bunlara 50, 70, 80, 90, 100, 150 ediyor mu yani? Bu kadar ediyor mu? O önemli bizim için kardeşlerim. Ama patatesi de yakıyor ha.
Patatesi de iyiymiş.
Patso yapıyorlar mı acaba? Bak bunun patsosu çok güzel olur ha.
Evet, yumuşak yumuşak değil mi? İçi böyle daha yumuşak.
Bunun patsosu güzel olur. Ben diyeyim. Ben söyleyeyim.
Yok, yapmıyorlardır ama.
Ama yap. Yap ben diyeyim.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Lavaşa patatesi sarıp öyle yiyip
Hemen gösterelim. Hemen gösterelim.
sar patatesi koyuyorsun.
For example.
Patatesi lavaşla yiyorsun. Döneri çatalla yiyorsun.
Bir patso ekmeğini arıyorum ya.
Ben pasta yemedim şimdiye kadar hiç biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Vallahi yemedim.
Videosunu yayınlamış olabilirim, izle.
Ha, yani ekmek patates yerim ama öyle patso olarak yemedim. Denk gelmedi.
İstanbul'a ilk geldiğim zaman var ya kanırttım ya. Limonatayla ikisini ayranla falan ne yedim ya.
Ya biz gençken yoktu patso diye bir şey. Varsaydı da bizim oralarda yoktu yani.
Evet.
Vardıysa da.
Serdar'ın da yaşı, gerçi o kadar yaşı yok. Şöyle bakmayın, Serdar 82 doğumlu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün tecrübeli futbolcu diyor ya. Benden 10 yaş küçük mesela. <laughs> Ben bunu duyunca böyle bir şey oluyor. Usta krampon falan, usta krampon 25 yaşında.
<laughs>
95'te doğmuş. 95'te ben liseyi bitirmişim. <laughs>
98'de evlendim. Arkadaşlar son dönerimizi bekliyoruz. İnşallah gelecek. Geldiğinde de biz tekrardan dönerle buradayız.
Günaydın. Günaydın Fırat.
Günaydın.
Abi size de günaydın. Günaydın gerçekten sabah oldu çünkü.
Günaydın. Harbiden sabah oldu.
Yani iyi şeyini göndermişler en azından.
O gelmiş. Bir sütlaç bekledin mi?
Bir izzet, bir ikram böyle abi 95 dakikada gönderdik. Bir şey olur mu diye.
Hani bir şey olur mu diye sıfır değil mi?
Ama getiren kardeşim şey dedi, sistemde sıkıntı vardı. Ben görür görmez hemen dedi abi sizin olduğunuzu görünce koşa koşa getirdim dedi, sağ olsun.
Getirdin mi dedi. Sağ olsun.
Sıcaktır dedi. Ha bunun içinde domatesli şeyi falan. Ekstra tabağa koymamışlar. Döner sanki birazcık küçük değil mi?
Küçük. Biraz küçük bir döner.
Sıcakken ben bir atayım mı ağzıma?
Bu patates de şey patates. Normal patates.
Kardeşim o kadar da sıcak değil bak, hemen yedik.
Hemen yedik. Değil.
Ama bir daha.
Güzel. Yani güzel hazır patates.
Evet güzel hazır patates.
Güzel hazır patates.
Bunlar da farklı. Bu işleri yapanlar var ya.
Tabii ki. Tabii ki.
Adam.
Şurada şöyle küçük bir pilavımız var. Şurada şöyle küçük bir dönerimiz var.
Ama gerçekten küçük bir pilav.
Küçük bir pilav. Bu arada geç kaldığı için söylemiyorum bunları. Hani bu gerçekten hani böyle bir durum.
Bak bak.
Lafımızı başta söyledik zaten.
Pilav tam bir çatal. Ben bunu bir çatala sığdırırım abi. Bak. Biraz böyle şey oldu ama. Evet.
Hadi iki. Şunu da ben yiyeyim. Bitti. Pilav bitti. Şimdi dönerine bir bakalım. Bizim için önemli olan kısma.
Yani. Güzel görünüyor ama.
Tuzu var.
Tuzu var da.
44 lira. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil.
Ama iyi de değil.
Ama bilemedim. Bilemedim. Kötü değil. Yani porsiyonu küçük geldi bana bir de. Yani ben az beklemiyordum bu kadar. Şu...
Ben tadını çok beğenmedim açıkçası.
Yok bilmiyorum da ben hani şimdi daha şey yapacağım.
O hazır döner tadı var abi. Var yani. Ben aldım. Sen alır mısın bilmiyorum ama ben aldım.
Burada yediğimiz birkaçından biraz daha iyi. Ama sen dediğini anladım. O...
Tamam o çok gömdüğümüzden iyi.
Evet.
Ondan iyi canım.
Evet.
Ben.
Böyle bir günaydın deyince hani daha böyle bir <laughs> daha böyle bir şey bekliyorduk ama beklentimizi karşılamadı ondan sonra.
Günaydın abi. <laughs> Evet evet.
Kendileri de gerçekten bir şey bekledim ama bir sütlaç bekledim ya.
Yani insan yanına bir atar ya. Bir kabak tatlısı.
Atar bir kabak tatlısı, bir sütlaç, hani bir özür kağıdı falan filan, değil mi?
Neyse.
Neyse.
Aceleleri var demek ki.
Ha?
Yoğunlardı herhalde.
Yoğun. Kanka 95 dakika ya.
95 dakika baştan keser yaparsın yani.
Abi yani derbi oynuyorlar adamlar 95 dakika.
Artı 5 dakika uzatması abi.
<laughs> Değil mi? Artı 5 dakikada uzatması. Arkadaşlar ben İntiba ile Demirci Döner'e aynı puanı veriyorum.
Ben de.
İkisi de gerçekten fiyat performans açısından.
Bayağı iyi. Ben İntibayı gerçekten tebrik ediyorum. Hani bir sürü yerde olup da hakikaten düzgün bir şey.
Evet. Bu çok önemli ha. Bu kadar franchise olup çünkü McDonald's'ta bile fark ediyor kanka.
Evet. Evet.
Yani bir yerde yediğin McDonald's ile öbür tarafın McDonald's'ının o Big King aynı olmuyor mesela.
Tabii tabii. McDonald's'la McDonald's aynı McDonald's değil. Abi adama kahveyi yapamıyor aynı ya. Bir Starbucks'ta başka, bir Starbucks'ta başka.
Aynen öyle.
Kahve aynı kahve, su aynı su.
Kesinlikle. Ama olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Bizde İntiba ve Demirci gerçekten şeydi.
Ben Demirci'den o kadar şey değildim bu arada.
Yani
Hani bilmiyorum, duymadım daha önce.
ben de haberim yoktu.
Demirci yani. Bence dönerci olarak değiştirin abi siz o ismi.
Butik. <laughs> Dönerleri de gayet güzeldi arkadaşlar.
Güzel olmuş döner valla.
En pahalı dönerleri sizler için denedik. Lezzetlerini, fiyatlarını, her şeyini kıyasla güzel dedik değil mi?
İyi oldu be, iyi döner yedik ha, iyi döner yedik vallahi ya.
Yedik kardeşim. Teşekkür ediyorum beni misafir ettin ofisine.
Ayıp ediyorsun ya.
Sen de kanalıma iyi ki de tekrardan geldin.
Bana da beklerim.
Her zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Günaydın.
<laughs>